Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Bugün <coughs> ay, Çubuk'tayız.
Çubuk turşusu mu alalım?
Çubuk turşusu alacaktık ama pazar yok, pazar. Geçen sene geldiğimizde şu yolun üstü hep pazardı, satıcılar doluydu.
Evet, bir araştırma yaptık. Yanlış gün gelmişiz.
Evet, esnaflarımız doluydu bu sokak boyunca. Ama maalesef bugün gününü denk getiremedik.
Ey ya, her şeyde bir şey vardı.
Aynen, neyse telefonumuz elimizde. Artık bir yerlere takılırız eşimle beraber. Bugün günlerden pazar. İbo da ben de şifayı kaptık arkadaşlar. <clears throat> Ben antibiyotiğe başladım. Eşim de kendisine eczaneden birkaç ilaç aldı kendisine. Grip olduk, üşüttük yani kısacası.
Biz de Karagöl'e gideriz.
Auf Otogar Yolu İç Yolu nach
Karagöl?
Hı.
Nordosten Richtung Cengiz Topel Caddesi starten.
Hadi bakalım hep beraber gidelim. Şimdi araba geliyor, söyleyeyim ben sana. Maalesef.
Benden iyi mavin olmaz.
Evet, Çubuk'a veda ediyoruz. Geçen sene geldiğimizde bu yolun üstü hep doluydu.
Nach 200 Metern scharf rechts auf Alparslan Türkes Caddesi.
Satıcılar.
Auf Alparslan Türkes Caddesi, dann links abbiegen auf Cevik Sokak.
Biraz da Çubuk yollarını çekelim arkadaşlar. Belediyenin arkası burası.
Nach 100 Metern rechts abbiegen auf Adnan Menderes Boulevard.
Burada hala küçük evler var. Farkında mısın İbo? Gecekondular.
Rechts Richtung Otogar Yolu İç Yolu abbiegen, dann links abbiegen auf Otogar Yolu İç Yolu.
Ne diyor lan bu?
Valla kendi kafasına göre bir şeyler anlatıyor ama.
Nach 100 Metern rechts abbiegen auf Cengiz Topel Caddesi.
Cengiz
Rechts abbiegen auf Cengiz Topel Caddesi, dann links abbiegen auf Laylak Sokak.
Leylak Sokak. <laughs> Laylak.
Laylak. Çubuk'taki takipçilerimize selam olsun.
Links abbiegen auf Laylak Sokak, dann links abbiegen auf Güzide Sokak.
Çubuk Şoförler Odası.
Links abbiegen auf Mevlana Sokak.
Mevlana Sokak.
Arkadaşlar, Türkiye'deki arkadaşlar ya da Almanya'da da sinyal versek ne olur?
Nach 300 Metern links abbiegen auf Kurbantepe Caddesi.
Türkiye'deki şoförler mi?
Yo, Almanya'da da vermiyorlar.
Sinyal vermeden geçip dönüyorlar.
Hı. Yani genelde diyorum, hepimiz sinyal versek ne olur?
Ne?
Sarımsak var bak.
Evet gördüm. Hem de büyük büyük bu. Çuvalla patates de vardı.
Baharat.
Burgazlar.
Links abbiegen auf Kurbantepe Caddesi.
Kurbantepe mi diyor bu?
He bileyim ben.
Oğlum bu Navi'nin Türkçesi yok mu bize? Alman, İngiliz geliyor hep.
Almanya ayarlı ya.
Evet.
Eyvallah abi.
Bak semaverler. Şey de var, bu mangallar da var.
Alalım da.
Ay ay ay, çocuklar nasıl bisiklet sürüyor Allah'ım ya Rabbim.
Bir şey mi? Ben ön teker üstü sürüyordum.
Nach 50 Metern
Onlar da öyle ön.
Onlar arka teker sürüyor.
im Kreisverkehr erste Ausfahrt, Karagöl Caddesi, nehmen.
He. Karagöl.
He ya. Bak şurada bir tane abla da ne güzel camdan bakıyor.
Hı.
Benim çubuk çok hoşuma gitti desem. Çubuk Barajı da bak, Çubuk Barajı'na da gidebilirdik. Gittiydik bir ara.
Ya, geçen gittiydik ya, çay içmiştik. Güzel. Ben de böyle küçük dükkanları seviyorum.
Yani böyle bizim kaldığımız semt gibi değil.
Küçük mağazaları. Evet evet. Çok güzel. Pazarı olsaydı pazar da güzel olurdu da.
Tarım eşyaları şey
Ekim. Hı hı.
ekim için çok satıyorlar. Traktör parçaları, bilmem neyler.
Ya.
Ne kadar güzel.
Bak bu da soğan patates satıyor.
10 kilo patates 10 lira.
Patatesi güzel ama bizim patates de yok.
Ya bizim alacağımız 3 tane 5 tane.
Aynen öyle. Almanya'da olsam çuvalla alırım da. Büyük çuvalla al koy kenara. Soğan, gerçi ben öyle şey yapıyorum bu. Gerçi sen de biliyorsun da beraber gidiyoruz Almanya'da alışverişe.
Ben de.
Soğanı patatesi toptan alıyorum. Seviyorum öyle. İyi gördün mü?
Ben de seviyorum.
Alıyorum.
Ben de. Ama ne kadar güzel bak, gecekondu evleri olsun, eski evler görüyorsun.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben fark ettim bu alışveriş konusunda.
Ya. Ya.
Burada ne kadar ürünleri seçsen de Almanya'dakiler daha kaliteli geliyor bana.
Sence?
Tamam.
Mesela bak burada soğanı temizlerken ben taze, kuru soğan pardon, taze soğan değil. İki katını illaki atıyorum arkadaşlar. Çünkü dışı yumuşak, bilmiyor.
Neden atıyorsun ama? O da var. Sen çuvalla alıyorsun 10 kilo, 50 kilo, 20 kilo mesela.
Hı hı.
Bir kere de tüketemiyorsun. Ama böyle 2-3 kilo aldığın zaman çabuk çabuk tükettiğin için durmadan şey oluyor. Ama sen al 50 kiloluk 20 kiloluk çuvalla soğanı. O da çabuk tüketmediğin için o da öyle olur.
Valla bilmiyorum, Türkiye'de yaşayan arkadaşlar, takipçiler bana katılıyor mu? Ben soğanı temizlediğim zaman 2-3 katını atıyorum. Çünkü yumuşak oluyor. Yani normal bir soğan şeklinde değil, doğranacak şekilde.
Evet, turşucu var bak.
Ya çubuk turşusu. O yüzden atıyorum arkadaşlar. Patates desen bilmiyorum ya, bilemiyorum.
Oduncu.
Orada soğanı temizlerken birkaç kabuğunu aldım mı yeterli geliyor. Bak orada da turşu var.
Köy ekmeği bulunur. Kaplan turşucusu.
Köy ekmeği bulunur mu dedi.
He.
Bak camiyi görüyor musun, ne kadar güzel. Minareli.
Şu evlere bak ne kadar güzel. Çubuk Belediyesi orada ne var acaba? Çubuk Park. Parkı.
Arkadaşlar, bu yazın güneşinde yemin ederim çamaşır kurutması o kadar güzel ki.
Sabah ser öğlen al. Ya tek yaz.
Vallahi akşam seriyorum, sabah topluyorum.
Ya da yazın ben iyi hatırlıyorum mesela eskiden. Bir sererdin 2-3 saat sonra geri alıyordun.
Evet. Yani mis gibi kokuyorlar bir de ya. Güneşte kuruması, yellenerek rüzgarın. Gerçi seleye seriyorum balkona ama yine de onun rüzgarı bile yetiyor.
Ne kadar güzel. Tavuk mavuk hepsi dışarıda.
Ya.
Adam bahçesine bile çocuk parkı yapmış.
Ben şu şeyi iyice aç indireyim ya. Heh, dışarıyı tam çekeyim arkadaşlar.
Solda ne satıyorlar?
Bilmem, ekmek mi?
Ne bileyim ben.
Yok, kabak İbo.
Sensin kabak.
Hayır, <laughs> satılan şey kabaktı.
He.
Allah'ım ya. Ben ekmek okumadım İbo daha demin sen. Ekmek bulunur.
Bir tane vardı köy ekmeği bulunur diye de.
Şöyle biraz çubuk havası alalım.
Rüzgarıyla. Hava bugün mis. Tam benim istediğim. Esintili, güzel.
Ne kadar güzel. Ve şeyden yapılmış şey, kerpiç diyorlar galiba burası.
Pirket, pirket, pirket. Bak turşu burada da var. Çubuk turşusu meşhur ya İbo.
Yani
Burada olsam alırım turşu da. Gideceğim de ne yapacağım turşuyu?
hediye. Eski bakkallar ne kadar güzel.
Ya.
Mezarlık var.
Nasıl arkadaşlar, çubuk havası geldi mi? Kamerayı camdan dışarı tuttum elimi. Vallahi hava çok güzel, çok güzel esiyor. Şu yukarıda tepedeki evi görüyorsunuz mu? Villa tipi ne kadar güzel duruyor. İbo Bey camımı örttü çünkü kendisi üşüttü ya. Biraz rahatsız. Hemen camı örttü. Yolları da güzelmiş İbo maşallah.
Evet.
Yolu da güzel.
Orada eskiden bak çeşme vardı.
Çocukken böyle dağlıklarda, düzlüklerde böyle oynardık. Şimdi oynadığım yerlerde arkadaşlar çocukluğumun geçtiği böyle alanlar, arsalar, koca koca binalar yapıldı hep oralara. Çocukluğum kayboldu resmen. Tanıyamadım yani.
Nach 500 Metern links abbiegen.
Çocukluğumdan hiçbir eser kalmadı. Her yer bina. Bak birkaç seneye kadar yani buralarda dolar biliyor musun? En fazla 10 sene veriyorum.
Olur yavaş yavaş.
Ya.
Ama günah yazık. Böyle kalsa daha güzel.
Links abbiegen.
De ama insanlar da çok İbo, çoğalıyoruz. Yetmiyor. Almanya'da aynısı biliyor musun? Almanya'da da artık evler, inşaatlar çoğalıyor.
Dem Streckenverlauf 17 Kilometer folgen.
Gökyüzü, bulutlar çok güzel. Renk birleşimi çok güzel.
Ya Rabbi şükür. Zaten ne var şimdi yanında?
Yan tarafı uçurum.
Ama güzel bir manzara. Baksana karşıda evler, dağlar.
Ya.
Ya ben Ankara'nın böyle güzel olduğunu vallahi bilmiyordum ha.
Gezmiyorduk da o yüzden.
Hep şehir içi biliyordum.
Evet.
Ya zaten Ankara güzel. Kızılcahamam tarafı, Çubuk, Kabul. Çok güzel yerleri var böyle. Ama mesela burada düşün yaşıyorsun.
Hı?
Kışın dağ, tepe, kar.
Ya. Burada ulaşım da sıkıntı bu, biliyor musun?
Aynen. Bak bakkal var diyor. <laughs>
Evet. Bol oksijen. Geldiğimizden beri oksijen arıyorduk. Alın size oksijen arkadaşlar.
Ağaçlar daha güzel olsa daha çok daha iyi olur.
Evet.
Bu adamı kim daraltmış? Ta gitmiş şurada ev yapmış ya.
<laughs>
Ben burada tek başıma yaşamayı korkarım şahsi.
Ya.
Bazen tek tük evler oluyor yaşayanlar içinde. Ben yaşayamam.
Allah korusun ya Rabbim. Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin. Mesela şuradaki evde. Hani burada gene 2-3 tane ev var da. Tek tük olan evler var mesela.
Ya.
Burada karanlıkta kapının önünden ayrılmaz da ha. Burada oturuyorsun, dört tarafın bahçen sağlam olacak.
Aynen.
3-4 tane köpek salacaksın sağlam kangal türü.
Hı.
Av tüfeğini de duvarda asacaksın öyle.
Ama çoğu burada herhalde ekim tarım için burada.
Ya.
<coughs> Oğlum biz arabayla zor gidiyoruz lan bu yolları.
Vallahi bir de yokuş çıkıyor İbo. Biz yokuş iniyoruz. Bir de bunun geri dönüşü var İbo, biliyor musun?
Belki oradan yol daha başka gider. Belki oradan nasıl bir şeye giderim.
Hı.
Çubuk barajı olabilir, bilmiyorum.
Ya. Vallahi bugün güzel.
Yolda köylüleri görsem bir şeyler satıyor duracağım, o da yok.
Ormanlık içerisi. Evet, yok, hiç yok.
Bolu'ya gittiğimizde vardı yollarında bir sürü
Bak şurada da kavun karpuz satılıyordu bence.
bir şeyler satılıyordu.
Vallahi kamerayı hiç kapatmak istemiyorum arkadaşlar. Görüntüler çok güzel.
Değil mi? Bazı görüntüler çok güzeldi, evet.
Evet, sizlerle paylaşmak için açık tutuyorum kamerayı ya. İnşallah atlatmadan izliyorsunuzdur.
Ama nerede olduğumu da sormayın, bilmiyorum. Tövbe bilmiyorum.
Bakalım arabanın da visine bağlandık ya. Burada da çekiş var mı ama?
Vardır. İsimsiz bir yolda gidiyoruz işte.
Evet.
Bak şu adam ne kadar güzel ev yapmış. Yapıyor veya.
Bir gecekondusu var canım.
Aslında burada yaşamak güzel bir şey de her şeyden
Uzaksın. Bak burada bir sürü evler var ya bu mesela.
ya uzak dediğin sağlığın olacak, araban olacak.
Aynen.
Nach 600 Metern links abbiegen.
Yavaş.
Çeşmeler.
Ya köy çeşmesi. Karagöl'e geldik arkadaşlar. Ama daha ulaşamadık.
6 kilometre var diyor.
Öyle mi? Ha şey yazısı vardı ya. Ay şu an yokuş çıkıyoruz. Ankara hep böyle dağlık taşlık ya. Yokuş. Ankara yokuşuyla meşhurdur.
Ankara'nın yolları büklüm büklüm.
Köy mezarlıkları.
Çok güzel, doğayla iç içe.
Güzel.
Arkadaşlar nereleri çekeyim?
Bilmiyorum ki ne. Çok güzel.
Evet, çok güzel yerler, çok güzel.
Yani Karadeniz bölümünü hiç düşünemem ya da Bolu'yu.
Yani burası böyleyse doğru söylüyorsun.
Karadeniz, Bolu o tarafları hiç düşünemem.
Yani bir tabloyu düşünün arkadaşlar. Renkler o kadar canlı, o kadar güzel ki. Maşallah doğaya. Evet, her kamerayı açışımda hep İbo öksürdü, kusura bakmayın arkadaşlar.
İsteyerek öksürmüyor ya.
Karagöl'e geldik sanırsam.
Geldik. Ama nerede bilmiyorum.
He, odun sobasında el açması, gözleme.
Açma gözlerine.
Aa, böyle pazar yeri gibi bir yer herhalde.
Piknik alanı da. Orada bir de park yeri bulmak lazım şimdi.
Seyir terası ring diyor bak. Yaylalar köyü. Aa, ızgara kokuyor bu. Mangal.
Piknik alanı diyorum ya. Biz buraya geldik ama gezebileceğiz mi?
Piknik alanı. Yo, geri döneriz.
Niye dönüyorum? Ben park yeri edip gezmek, görmek istiyorum oraları.
Evet, herkes termosuyla falan geldi. Sepetleriyle. Ay, camları açtık arkadaşlar. Buranın havası çok güzel.
Ben açtım. Mangal kokusu, odun kokusu.
<laughs> Çok güzel. Karagöl Tabiat Harikası. Bak şuraya yazı paylaşmışlar. Bakayım, büyüteyim orayı. Şura. Çok güzel bir esintisi var buranın. Sanki böyle şelale akıyormuş gibi.
İlerleyemiyoruz, o var.
Evet, araçlar gelip gittiği için. Yol dar olduğu için ilerleyemiyoruz.
O da ikisi var.
Bak şurada görevliler var, onlara sorabiliriz. Daha çıkamadık arkadaşlar. Burası böyle bayağı bir kalabalık. Herkes bagajını falan boşaltıyor, getirdiklerini. Ondan sonra park yeri aranacak.
Devam edelim.
ÇUBUK Karagöl
Aynı şekilde dönelim,
Geldin gör.
Tabiat Parkı.
devam edelim. Bekleme yapmayalım. Bu hocam işte.
Dönüyoruz değil mi?
Ya.
Evet, arabaları park edin, indirin, devam edin diyorlar. Biz bakalım geri döneceğiz. Park yeri bulabilirsek bir gezinti yapacağız ama. Yani gelin görün ki evet, park yeri biraz zor ama
Hadi ben gelim aşağı park edeyim de sen. Sen nasıl olacaksın?
bayağı bir kalabalık. Bir de bugün pazar günlerden arkadaşlar. Herkes piknik alanlarında, hava da güzel. Şurası göl sanırsam. Bakın orada bir su birikintisi var. Karagöl ona mı diyorlar acaba?
Nein.
Şurada var İbo.
Alakası yok onunla kuzum. Çek.
Ya.
Oturuyorlar sen.
Oturuyorlar sandalyeleri, masaları yanında. Çünkü piknik alanları doluydu.
Giremedik bile mi ya? O kadar yol gittik.
Evet, giremedik. Olsun, buranın bu görüntüsü de benim için yetti.
Bir macera oldu işte bize.
Oranın esintisi de çok güzeldi, bu rüzgarı. Çok güzeldi arkadaşlar. Hani arabayı bırakacak yer yoktu. Çok kalabalıktı.
Durduğumuz yerde durduk da.
Ama görevliler hep şey yap dedi.
Hayır, en sona.
Ha evet.
Duracaksın, yürüyeceksin geri kalan 15-20 dakika. Tamam, saniye. İşte burası.
75 doğumlu, 95'te vefat etmiş. Su soğuk mu dedin İbo da?
Aşırı nasıl hem de buz.
Ya. Ya buraya gireceğim dedin, girdin İbo.
Vallahi bilmiyorum ne olduğunu.
Merak ettim. Emniyetini bağlatıyor.
Ya. Tek eve mi çıkıyor, köy yoluna mı giriyor? Nasıl geri dönüyorum onu bilen bilmiyorum. <laughs>
Erkan Davulcu'nun videoları aklıma geldi.
Aynen.
Nach 300 Metern rechts abbiegen.
Richtung Nordwesten.
Şu karşısı da mezarlık.
Mezarlık.
Ya, Allah rahmet eylesin.
Köy mezarlığı. Amin.
Ben hangi birini çekeyim, paylaşayım? Çok güzel görüntüler arkadaşlar. Çıplak gözle bakmak daha güzel.
Değil mi? Renk görmek.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Biz Çubuk gezintimize devam ediyoruz. İnşallah bu videonun devamı gelecek. Şu an Çubuk Barajı'na gidiyoruz sanırsam.
Niyet var.
Bilmiyorum. Evet. Bakalım arabamıza bindik. Artık istikamet nereye bilemiyorum. Ama bugün Çubuk, Ankara Çubuk'taydık. Öyle gezdik. Gezilebilecek yerleri demeyeyim aslında. Öyle rastgele geldik. Navi'ye basarak Çubuk Karagöl diye bastık ve buraya geldik.
Ama full anne baba gibi
Evet. Piknik alanıymış ve çok kalabalıktı. Doğayla iç içe olan bir yer. Ve şu an dağların eteklerinden devam ediyoruz ve geri dönüyoruz. Zaten buraya çıkışımızı sizler izlediniz. Şöyle camı örteyim, çok ses oluyor. Şu dağların görüntüsü, taşların, şu kayalıkları izlemek, seyretmek benim çok hoşuma gidiyor. Çocukluğuma götürüyor. Ben samimi söylüyorum. Böyle büyük taşları, kayaları izlemeyi, seyretmeyi çok seviyorum.
Ben.
Bilmiyorum niye. Çok ilgimi çekiyor. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah videolarımızın devamı için abone olmayı, yorum yazmayı, bir de like bırakmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Ankara'dan sizlere çok çok selamlar, sevgiler, saygılar. İbo kardeşinizden de bizden de tekrardan kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.